Selamünaleyküm arkadaşlar. Devler gibi eser bırakmak için karıncalar gibi çalışmak lazım der Necip Fazıl Kısakürek. Bir gün Süleyman Peygamber bir karıncaya bir yıllık yiyecek miktarını sorar. Karınca da bir buğday tanesi yerim diye cevap verir. Cevabının doğru olup olmadığını kontrol etmek isteyen Süleyman Peygamber karıncayı bir şişeye koyar. Yanına da bir buğday tanesi koyarak hava alacak şekilde şişeyi kapatır. Ondan sonra da bir yıl bekler. Bir yıl dolunca şişeyi açtığında bir de bakar ki karınca buğday tanesinin yarısını yemiştir. Yarısını da bırakmıştır. Kendi kendine meraklanır. Acaba neden yemedi diye. Bunun üzerine Hazreti Süleyman karıncaya buğday tanesinin hepsini neden yemediğini sorar. Karınca, daha önce benim yiyeceğimi Yüce Allah verirdi. Ben de ona güvenerek bir buğday tanesini tamam olarak yerdim. Çünkü o beni asla unutmaz ve ihmal etmezdi. Fakat bu işi sen üzerine alınca doğrusu nihayet bu aciz bir insandır diye sana pek güvenemedim. Belki de beni unutup yiyeceğimi ihmal edebilirsin. O yüzden de bir yıllık yiyeceğimin yarısını yiyerek diğer yarısını da ertesi yıla bıraktım diye cevap verir. Başka bir hikayede bir sahabe çölden giderken bir karıncaya rastlamaktadır. Karıncaya sorar. Nereye gidiyorsun ey karınca? Karınca şöyle bir bakıyor kendisine ve şu cevabı veriyor. Evlatlarıma su bulmaya gidiyorum. Sahabe şaşırıyor ve önce şöyle cevap veriyor kendisine. Su buradan çok uzakta ey karınca. Sen oraya nasıl varırsın ki diyor. Karıncanın gözleri doluyor o sırada ve şöyle cevap veriyor kendisine. Diyor ki, varamasam da yolunda ölürüm. Yine başka bir hikayede Çağatay Hanı'nın emrinde çalışan orta dereceli bir komutan olan Timur, 1000 kişilik bir kuvvetle dostuna yardım etmiş geri dönüyordu. Hem yardım ettiği için mutluluk ve gururu hem de adamlarını kaybettiği için üzüntüyü yaşıyordu.
Hiç beklemediği bir anda saldırıya uğradı. Bu saldırıya karşılık yenildi. Ama Timur sağ elinden ve ayağından ok yemişti. Timur acıyla bir duvarın önüne oturdu. Eli ayağı tutmaz bir durumda hiçbir gücü kalmadığını düşünüyordu. Çok üzgündü ve her şeyin bittiğini düşünüyordu. 34 yaşında hayatının baharında kurduğu tüm hayalleri bir bir uçup gidiyordu. Bunları düşünürken başını çevirdi ve bir karınca gördü. O karıncayı takip etmeye başladı. O an için Timur'un hayatında ve düşüncelerinde o karınca vardı sadece. Ve bir farkındalık yaşadı. Neydi bu farkındalık? Karınca dayandığı dik duvara tırmanmaya çalışıyor ve her defasında düşüyordu. Ve hiç yılmıyordu. Birçok denemeden sonra karınca o duvarı aşmayı başardı. Timur o an içinden bir karınca bile bunu başardıysa ben de başarırım dedi ve zayıf düştüğü bu durumdan hemen kurtuldu. İşte o an Timur'un dünyaya hakim olduğu ilk andı. İnancın ve hayallerin gerçeğe doğru yöneldiği ilk andı. Emir Timur pes etmedi. Timur daha sonra güçlü bir devlet kurmuş ve kısa zamanda Orta Asya'da büyük bir bölümünü egemenliği altına almıştı. Başka bir hikayede Nemrut ona karşı gelen Hazreti İbrahim'i ateşe atmıştı ve onun yakılması emrini vermişti. Meydanda odunlardan büyük bir yığın yapıp odunları tutuşturmuşlar. O kadar büyük bir alevmiş ki bu bulutlara kadar yükselmişti. Nemrut ne güçlü bir kral olduğunu herkes anlasın görsün istemişti. Nemrut'un askerleri İbrahim peygamberi mancınıkla ateşin tam orta yerine atacaklarmış. Bu sırada göklere kadar varan ateşe doğru bir karınca ağzında küçücük bir damla su ile telaşla gidiyormuş. Bunu gören karga onun bu telaşını görüp sormuş. Aceleyle nereye gidiyorsun? Telaşla yetişmeye çalışan karınca ağzındaki bir damla suyu ellerinin arasına alıp cevap vermiş. Haberin yok mu? Nemrut Hazreti İbrahim peygamberi ateşe atacakmış. Meydanda ateşin olduğu yere su götürüyorum. Karga kahkahalarla gülerek demiş ki, senin yanan büyük ateşten haberin yok mu? Ateşe hiç bakmadın mı ne kadar büyük? Senin bir damla suyun ateşe ne yapabilir ki?
Bir damla su taşıyan karınca olsun. Hiç olmazsa hangi taraftan olduğum anlaşılır. Hayat akarken geçmişte de günümüzde de zalimler hakim olsa da gücünüz yettiğince zalime karşı durun. Karınca küçük bir hayvandır ama büyük işler başarır. Karınca çok çalışkan bir hayvan olarak bilinir. Toplumda çok çalışkan ve atik olan birisine karınca gibi derler. Karıncalar sadece yazın çalışır, kışın yer diye bilinir ama karıncalar hem yazın hem de kışın sürekli çalışırlar. Karıncalar akıllı varlıklardır. Yuvalarını öyle bir yaparlar ki hem güneşi görür hem de yağmurdan etkilenmezler. Sular yükseldikçe balıklar karıncaları, yer suları çekildikçe de karıncalar balıkları yer. Kimse bugünkü üstünlüğüne, gücüne güvenmemeli. Çünkü kimin kimi yiyeceği suyun akışı, kimin kimi yiyeceği suyun akışına göre değişir. Evet sevgili dostlar, karıncadan al haberi diyor, sizi sevgi ve muhabbetlerimle selamlıyorum.